Merhaba canlarım benim. Videoma hoş geldiniz. Sizler için kısa bir araştırma yaptım. Umarım beğenip izlersiniz. Son zamanlarda sık sık gündeme gelen konular, e, konulardan biri Savaşçı ya da Sen Çal Kapımı dizisi hakkında oluyor. Savaşçı dizisinin ne zaman yayınlanacağı merak edilirken milyonlarca kişi Fox T V'nin hangi yapım final yapacağını düşünüyor. Bu sefer bir değil iki karar birden verildi. Savaşçı dizinin reytinglerine o kadar çok güveniliyor ki kanalın bu kararı seyirciyi şimdiden şaşkına uğrattı. Peki Sen Çal Kapımı dışında hangi dizi Fox T V'ye veda edecek arkadaşlar? Ee, uzun süredir akıbeti belli olmayan Savaşçı dizinin normal şartlarda Ekim'in iki bin yirmi tarihinde yayımlanması bekleniyordu. Fakat dizide beklenmedik olaylar yaşanması bu durumu büyük bir bilinmezliğe sürükledi. Lakin Savaşçı dizinin e, akıbeti son anda belli oldu ve, ve çeki, çekimlerine Eskişehir'de başlandı arkadaşlar. Son derece talihsiz bir te-, sezon yaşayan dizi için bu sefer de hangi gün yayınlanacağını akılları kurcaladı. Bu durum beraberinde iki diziyi birden finala sürüklüyor arkadaşlar. Bakalım hangi dizi final yapacaktır? Ee, arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara sizler ulaşın. Hoşça kalın.